on yedinci Çerkeş Kültür, Hayvancılık ve Bal Festivali'nde ilk röportajımızı gerçekleştiriyoruz ve hemen yanı başımda Çerdef Federasyonu Başkanı Sayın Niyazi İncesu ve Başkan Yardımcısı Sayın Dursun Taşlıgül var. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden Çerkeş.
Hoş bulduk.
Evet, teşekkür ederiz.
Ve bugün Çerkeş, Çankırı'nın en büyük ilçelerinden birisi.
Sağ olun, sağ olun.
Tarihi, kültürü, gastronomisiyle de gerçekten önemli bir ilçemiz. Neler söylemek istersiniz?
Değerli basınımız, Çerkeş gerçekten tarihi, kültürü, gastronomisi, ekonomik alan olarak da Çankırı'nın en büyük ilçesi, ilçelerinden biri ve en, en büyük ilçesi. Bugün burada bu güzel atmosferi almak hepimiz için bir gurur kaynağı. Burada öncelikle Sayın Çerkeş Belediye Başkanımıza, Sayın Çerkeş Belediye'mizin çalışanlarına bu organizasyona öncülük ettikleri için ayrıca teşekkür ediyoruz. Çerkeş tarihi çok eskilere dayanan bir ilçe. Kendine has kültürü, kendine has mutfağı olan bir ilçemiz. Bu türdeki etkinlikler de bizlere de bir sıla-i rahim yapma fırsatı veriyor. Çerkeşlerde bir aile duygusu oluşturuyor. Uzaktan yakından bugün buraya gelen tüm Çankırılarımıza, Çerkeşlerimize de teşekkür ediyoruz.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Dursun Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Vallahi bu güzellikte bir şey söyleme şansımız yok. Kötü bir şey söyleme şansımız yok.
Tabii ki de.
Öncelikle size bir hoş geldiniz diyelim Çankırı'dan.
Teşekkür ediyoruz. Siz de hoş geldiniz. Biz de hoş bulduk.
Bu güzelliği yaşatan değerli başkanımız Hasan Sopacı başta olmak üzere tüm emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Bizleri de yalnız bırakmayan Ercan Bey, Turan Bey, değerli basınımıza da teşekkür ediyoruz.
Evet.
Vallahi gereken güzel şeyleri başkan söyledi. Biz de bunların devamını diliyoruz. İnşallah birlik beraberlik içerisinde daha güzel bu organizelerde birlikte olmayı düşünüyoruz. Temenni ediyoruz.
Evet, kısaca hemen e, Çerdef dedi ki Ankara'da siz ne yapıyorsunuz? Kısaca federasyondan bahsedelim.
Sayın Ercan Bey, iki bin on dört yılında beş dernekle biz Çerkeş Dernekler Federasyonu kurduk. beş kurucu dernekle. Daha sonra şu an otuz bir tane dernekle Ankara'da faaliyet gösteren bir federasyonumuz.
Yani Çerkeş Köy Dernekleri'nin çatısının toplandığı bir e, birlik, federasyon, öyle bir şey.
Evet. Evet. Aynen, aynen öyle.
Birlik.
Ee, şu an otuz bir tane dernekle Ankara'da faaliyet gösteren bir yapıyız. Bu otuz bir dernek Ankara'da diyoruz ama bizim bir ayağımız da burada. Ee, şöyle diyeyim. Buradaki üye olan derneklerimizin üyelerin çoğu da zaten Çerkeş'te. Bir ayağımız bizim burada. Ankara'da da Çerkeş'imizin sesi olmak, köylerimize Karınca kararına nasıl bir katkı sağlayabilirizin derdinde olan bir, bir üst kuruluşuz.
Evet.
Allah nasip ederse biz Dursun Başkanımızla beraber, yönetimimize beraber bu Ramazan bayramı, Ramazan'ın ilk günü biz olağan genel kurulumuzu yaptık. Bu olağan genel kurulda biz bayrağı Dursun Başkanlarımızla beraber bir tüzük değişikliği yaparak yönetim kurulunda birazcık daraltarak on bir kişilik bir yönetimle yeni bir yola girdik. Ve biz insanlara sözlerimizi verdik. Dedik ki e, çok farklı bir federasyon göreceksiniz. Toplumun ihtiyaçlarına talep edilen duygulara karşılık verebilecek, Çerkeşimize hizmet konusunda her daim hazır olan bir yapı oluşturacağımızı biz deklar ettik ve bu yola da, bu söylemlerle de yola geldik.
Evet, bu yolda devam ediyorsunuz.
Devam ediyoruz.
Ee, peki Çerkeş deyince akla ilk ne gelir size göre?
Şimdi doğup büyüdüğümüz yerler.
Evet.
İlk önce
E, sıla hasreti gelir.
tabii ki yani bizler, ben ilkokul beşi, ortaokulu burada okudum. Köyüm buraya yirmi beş kilometre. Doğup büyüdüğümüz yerler ama e, zamanın şartları bizleri işte e, böyle metropollere itti. Ama Çerkeş dediğimiz zaman e, kalbimizin bir parçası, yüreğimizin bir parçası, ciğerimizin bir parçası.
Evet.
E, doğup büyüdüğümüz yer ve ailemiz, annemiz, babamız, affedersiniz ölmüş olan bir geçmişlerimizin bulunduğu bir yer. Ve ben hep şunu derim. Ben Çerkeş hastası bir insanım. Kuş olsam her gece konarım.
Peki e, Çerkeş'teki değişimi nasıl buluyorsunuz? Kısaca onunla ilgili de sizden bir görüşünüzü alıp.
Şimdi şöyle diyeyim efendim. Yani burada bin sekiz yüzlü yılların sonlarına doğru belediye olmuş bir yerden bahsediyoruz. O zaman da bu zamana kadar çivi çakan tüm belediye başkanlarımıza, burada görev yapan devlet büyüklerimize Allah razı olsun. Ama şu son on senedir Çerkeş'te gözle görülen, tarihi dekorunu ortaya çıkaran, kültürel yapısını ortaya çıkarabilen, altyapısıyla üst yapısıyla gelişen ve bir Safranbolu, bir Beypazarı olma yolunda emin adımlarla yürüyen bir Çerkeş görüyoruz. Ve sanayileşen ve ayrıca da Çerkeş'te benim bildiğim elin üzerinde tarihi konak var. Kültür ve Turizm Bakanlığı'na tescilli ve bunların da yavaş yavaş ortaya çıktığını görüyoruz. Şu anki belediye başkanımıza, gerçekten Hasan Sopacı başkanımıza bu hizmetlerinden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Gelişen, güzelleşen ve bunu da emin adımlarla yürüten belediye başkanımıza, tüm emeğe geçen herkese de teşekkür ediyoruz.
Evet Dursun Bey, sizden de kısaca alalım, sizi uğurlayalım.
Şimdi, şimdi e, federasyonla ilgili Niyazi Başkan'ın bir açıklama yaptı. Biz sadece adı federasyon olsun diye değil, Memleketten Ankara'da işi olan, hastanede olur, ne bileyim başka bir işi olan, her türlü şeyde bizleri aradıklarında biz elimizi taşın altına koyarak gücümüzün yettiği yere kadar ulaşabildiğimiz her yere ulaşarak vatandaşlarımızın da sorunlarını çözmeye gayret ediyoruz. Tabii ki biz e, bir milletvekili değiliz, bir bakan değiliz ama ulaşabildiğimiz her yere ulaştırmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar köylerimize, ilçemize ne yapabiliriz düşüncesiyle federasyonumuzda böyle bir çalışmalar var. E, ben birazcık eksik kalan yerlerini devam edivereyim dedim.
Ercan Bey, e, şunu söyleyeyim.
Evet.
Kaymakam Bey de geldi. Galiba canlı yayını alacaksınız. E, yoğun bir programımız var. Bunu da biliyoruz. Özellikle Kızılcahamam Çerkeş yolundaki bu duyarlı yapmış olduğunuz haber programlarından dolayı sizlere tüm Çerkeş adına, Çerkeş Dernekler Federasyonu adına burada Çerkeş'in huzurunda ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hakkınızı helal edin. Emeğiniz büyük. Sağ olun.
Ben